A I P H'in çok değerli Genel Sekreteri ve Yönetim Kurulu üyeleri, hepiniz hoş geldiniz. Biraz sonra iki bin yirmi üçte düzenleyeceğimiz Expo'muzla ilgili hem salonda hem de alanda kendilerini bilgilendireceğiz. Alandaki çalışmalarımız süratle devam ediyor. Umuyorum ki inşallah vaktinden önce bitireceğiz ve herhangi bir aksama olmayacak. Expo heyetimize, kuruluşuna hem de ülkemize, Kahramanmaraş'ımıza yakışır bir proje ürettiğimizden eminim. Sayın Cumhurbaşkanımız, hükümetimiz projemizle ilgili her türlü katkıyı, desteği bize sağlıyorlar. Kendilerine bir kez daha hoş geldiniz diyor.
Sayın Başkan, e, bizi Kahramanmaraş'ta ağırladığınız için tekrar çok teşekkür ederiz.
Welcome to us to Kahramanmaraş again. Uh, we are pleased to be here to
Çok kısa zaman sonra açılacak e, Expo'nun gelişmelerini e, incelemek için burada olmaktan çok mutluyuz.
the Expo, which will open during the last visit we noticed the progress.
Bundan önceki ziyaretimizde gelişmeleri yerinde inceledik.
Uh, we identified other points where uh, extra things needed to be done.
Yerinde ekstra olarak yapılması gereken şeyleri belirlemiştik.
It's not easy to prepare a, a major international event like this while facing the challenges that the world is facing, the financial situation and we do understand this standard that we want to see and that we know that you want to aspire to as well.
Tabii bu ülkede şu anda sizin yaptığınız gibi uluslararası bir etkinliği düzenlemek dünyanın karşılaştığı ekonomik ve Covid gibi sorunlarla çok zor ve çok önemli bir iş yapıyorsunuz. Ve biz bunu çok iyi anlıyoruz, bu zorlukların içerisinde bunu yaptığınızı. Tabii bizim buradaki temel amacımız bu kalite standardını korumak ve aynı zamanda size de çok başarılı bir etkinlik kazandırmak.
Successful. You and us to be proud of your expo. So you have a unique opportunity to uh, introduce level of horticulture uh, to this expo that developed as well for you.
Yani buradaki bizim temel amacımız sizin çok başarılı olmanız ve her iki tarafında gerçekten gurur duyacağı bir etkinlik ortaya çıkması.
Thank you again for welcoming us here, and we look forward to
Tekrar bizi ağırladığınız için çok teşekkür ederiz. Expo alanında ve Kahramanmaraş'ta.
site.
Thank you.